Tamam.
Çektin mi?
Hı.
Sen kazmıyor musun? Of, mal çok büyük be. Şşş. Vallahi çok büyük amcaoğlu. Çünkü çok çatlatmış bak, görüyor musun? Çekecek mi böyle kim? Temizleyeyim üstünü. Kazıyorum bu demirle beraber çek. Allah! Ulan oğlum. Oğlum taşını çıkaracağım. Aha. Amcaoğlu geliyor. Mal bu amcaoğlu işte. Yarısı kaldı mı ne? Allah canını almasın lan. Anam be. Kar gibi lan valla. Eşi nerede bunun eşi? Eşi nerede lan?